Nether'a gidip antik kalıntı bulacağız arkadaşlar. Antik kalıntı avına çıkacağız ve Nether'a gidiyoruz. Lan oğlum sizin ne işiniz var lan burada? Öncelikle şuradan bir patlatmaya başlayalım arkadaşlar, en arkadan. Aa, çakmak taşı yok lan. Şimdi bunu sabahtan beri kıracağız arkadaşlar, ta ki çakmak taşı çıkana kadar. Şimdi şuraya koyalım. Evet, ilkinde bulduk. <laughs> Şimdi ben patlatmaya başlayayım. Antik kalıntı burada mısın? Antik kalıntı. Evet arkadaşlar, ilk antik kalıntımızı bulduk. Arkadaşlar tamamladık. Full set netherite olacağız ve selam millet, ben Muhammed, kanalıma ve dünyanın en ama en ama en uzun Minecraft Survival'ın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son arkadaşlar 80. bölümde kalmıştık ve 80. bölümde arkadaşlar ne yapacağız? Nether'a gideceğiz arkadaşlar. Geçen bölüm hazırlığımızı yapmıştık arkadaşlar. 79. bölümde hazırlığımızı yapmıştık. Ve bu bölüm arkadaşlar sizlerle birlikte Nether'a gidip antik kalıntı bulacağız arkadaşlar. Antik kalıntı avına çıkacağız. Ve bu şekilde arkadaşlar videoya girmeden önce şuradaki lanet olası hayırsızları öldürdüm arkadaşlar. Ne diyorlar onlara bilmiyorum ama ismi neydi ya? Bunun şeyi var mı, tamiri? Yok. Keşke tamir alsaydık. Neyse. Neydi arkadaşlar? Yağmacıları öldürdüm arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Nether'a gidiyoruz şu an. Önceden gitmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Şu an beğenebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü beğenme ücretsiz arkadaşlar. Bu kadar aynen. Ve Discord ve Facebook arkadaşlarına katılmak isteyen arkadaşlar orada açıklamada linkleri var. Oradan katılabilirler arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hadi videomuza geçiyoruz arkadaşlar ve Nether'a gidiyoruz. İnşallah Piglin. Lan oğlum sizin ne işiniz var lan buradan? Buraya girmiş bunlar. Bodzol ne işe yarıyor bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu arada ben buraya çukur da açmıştım birkaç bölüm önce. Yani birkaç gün önce. Şu neydi bunun ismi? Uçan şeyin ismini unuttum. Ağlıyor şu an. 79. bölümdeyiz arkadaşlar. 79. kattayız. Keşke biraz şey yapsaydık arkadaşlar. İsmi neydi? Ne yapsaydık bilmiyorum, unutuyorum. Keşke biraz aşağı inseydik arkadaşlar. Aşağı inebilir miyiz onu bilmiyorum. Bir bakalım. Eğer buradan antik kalıntı çıkmasa aşağı doğru gideceğiz arkadaşlar. Hatta şuradan böyle gitmeye başlayalım. Hatta şunu böyle bir değiştirelim. Önümüz açık olsun arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft survival'ımız her zamanki gibi mükemmel bir şekilde ilerliyor diyeceğim ama bu çok hızlı kasıyor.
Aynen şöyle duvar. Şöyle yavaş yavaş inelim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Kaç seviye indik? O altın bayağı işimize yarayacak çünkü köylüleri taşıyoruz bu aralar arkadaşlar. Onun için altınları toplayayım. Çok iyi, çok iyi. Tamam, şimdilik böyle iyi. Kaç tane altın olduk? 46 tane. 9'la 9'a böl. 5 tane arkadaşlar. 5 tane altın külçemiz oldu şimdiden. Şimdi bir dakika, kaçıncı seviyedeyiz? 15'e inmemiz lazım. Daha 60'tayız be. Arkadan bir şey ittirdi sanki. Yok. Şimdi arkadaşlar böyle iniş. Oo. Bakalım neresi burası? Ne yapalım ki? Yukarı mı çıkalım geriden? Bir yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Bakalım bir o. Çünkü burası lava doğru gidiyor arkadaşlar. Onun için bir o 79'dan bir kasmaya başlayalım arkadaşlar. Nereye doğru gideceğiz? Şöyle. Şöyle tamam. Tamam, bir yukarı çıkalım arkadaşlar. Oradan bir patlatmaya başlayalım. Eğer antik kalıntı bulamazsak arkadaşlar şey yapacağız. 75'e pardon 15'e mecburen ineceğiz arkadaşlar. Bu arada burada piglinler falan, ne diyorlar bunlara? O el kulaklı olan arkadaşlar. Peşimden koşuyordular geçen bölüm. Neyse. Öncelikle şuradan bir patlatmaya başlayalım arkadaşlar, en arkadan. Aa, çakmak taşı yok lan. Yine arkadaşlar geçenki bölümdeki gibi yine unuttuk. Neyse ki demirimiz var. Bir tane çakmak taşı bulsak. Onu da bulmak o kadar zor olmayacaktır. Şuralarda var mı acaba? Lan oğlum lan. Sen çakmak taşı nasıl bulmazsın? Evet, buralarda olsun. Ama bir tane kum olsa yeter, bir tane kum.
Heh, tamam buldum. Nereye gitti o? Heh, şu yukarı çıktı. Hadi gel bakalım. Şimdi bunu sabahtan beri kıracağız arkadaşlar. Ta ki çakmak taşı çıkana kadar. Buradan nasıl çıkacağız biz şimdi? Tamam çıktık. Nerede bizim şeylerimiz? Buradaymış, tamam. Hadi hızlı bir şekilde arkadaşlar şimdi çakmak taşımızı arayalım bakalım. Çıkacak mı? Şöyle yapalım. Şimdi şuraya koyalım. Evet, ilkinde bulduk. <laughs> Çok basit bir şekilde arkadaşlar. İlkinde çıkardık. Neyse. Aynen ilkinde çıktı arkadaşlar. Şansımız varmış, ne yapalım. Şöyle bir tane şundan alalım arkadaşlar. Şu altın gelmişken altınları da bırakak arkadaşlar. Altınlardan olmayalım. Şöyle alalım. Tamamdır. Hemen let's go. Nereye let's go? Nether'a let's go. Görüşürüz Lama Bey. Ben antik kalıntı avına çıkacağım da. Tamam, şimdi nereden başlayalım? Lan oğlum gidin eve lan. Sizin ne işiniz var lan burada? Tamam, şimdi TNT'leri yerleştirelim. Gaz, aynen gaz aklıma geldi sonunda arkadaşlar. Gazlar ağlıyor arkadaşlar. Şöyle şurası biraz değişik. Şuraya bir tane bırakalım ve yakalım. Umarım çıkar ya antik kalıntı. Bakalım. Gerçi buralarda zor ama yine de arkadaşlar yapacak bir şey yok. Zaten daha çıkmadı. Şuraya bir tane bırakalım. Kaçalım. Buraya kadar etki eder mi? Yok. Oo, bayağı güzel kırıyormuş. Yok. Burada da yok. Maalesef yok burada da. Şimdi şuraya gelelim arkadaşlar. Tek tek patlatacağız şu şekilde. Ta ki bulana kadar arkadaşlar. Şimdi ben patlatmaya başlayayım mı yoksa sizlerle birlikte mi yapalım bilmiyorum ki. Evet, biraz şey düştü. Kuvarts. Kuvarsları da toplayacağım arkadaşlar. Hemen şu kuvarsları alalım bir. <clears throat> Hayır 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 hayır. Pardon ya, bilmiyordum öyle tutuşuyor. Bakıyoruz hemen. Burada var mı? Antik kalıntı burada mısın? Antik kalıntı. Neyse arkadaşlar, bu şekilde zor, uzun, bayağı uzun bir bölüm olur. Biz en iyisi bir şey yapalım. Bulunca sizlere şey yaparım. Evet arkadaşlar, ilk antik kalıntımızı bulduk. Umarım birden fazladır diyeceğim ama. Evet, ilkini almış bulunmaktayız. Daha önceden zaten ava çıkmıştık. 5 tane vardı. Bu 6. oldu arkadaşlar. Şöyle bir sağa sola kazacağım diyeceğim de ama. Arkadaşlar bu arada şöyle çankları açmışım. Çankların sınırında daha çok antik kalıntı ve 15'e indim arkadaşlar. 14'e indim. Bu şekilde devam ediyorum. Umarım daha çok antik kalıntı avından daha çok antik kalıntımız buluruz. Antik kalıntımızı buluruz. Neyse devam edelim arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar evet, şimdi ise efsane bir şey göstereceğim. Uzun uzun patlatmalar sonucunda nihayet 3 tane yan yana bulduk. Sonunda bir tane de bulmuştuk, 4. 5 tane de evde vardı, 9. Diyeceğim de bunlardan bir tanesini atmak zorundayım. Şöyle al bakalım. Başka var mı acaba? Dördüncü var mıdır? Almış mıyız üçünü de? Tamamdır. Üçüncüyü aldık ve devam ki arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, burada iki tane daha buldum. Hemen şunları da alalım arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde ilerliyoruz ama biraz daha bulmamız lazım tabii ki de. Burayı böyle bir açsak. Oo, bir tane daha. Çok iyi, çok iyi. Üçüncüyü de bulduk. Bakalım. Başka şey var mı? Az önce bir piglin saldırısına uğradım arkadaşlar ve katlettim onu. Tamam, devam ki, böyle devam ki. Evet arkadaşlar, bir tane daha buldum. Antik kalıntı bir tane daha bulduk. İki tane hatta. İki tane şu ikisini alsak idare eder yani. Bir kaç oluyor? Toplamda 11 tane topladık. Evdekilerle birlikte. 12 tane pardon. <clears throat> Bir 20 tane daha toplasak mükemmel olur. Şimdi şunu bir alalım. Şöyle bir, iki, başka var mı buralarda? Yok galiba.
Yok arkadaşlar. Neyse. Şu ikisini alalım bir. İki tane aldık mı? Evet aldık. Tamam. Devam ki arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da gizli bir tane nether kalıntı, yani antik kalıntı bulduk. <clears throat> Tam şey alıyordum, kuarsı alıyordum ki antik kalıntı arkadaşlar. Bir de duvar kazarken de bir tane 3 tane buldum arkadaşlar yolda. Şöyle düz yol yapıyorum. Daha sonra TNT'de etraf oraları patlatıyorum arkadaşlar. Ay pardon, yanlışıyla kazıyorum. Bir tane, sadece bir tane mi? Bu arada arkadaşlar yukarı çıkıp demir kazma yaptım kendime. Eğer elmas kazmamız bitse eve gitmek zorunda kalırız. Onun için elmas kazmayı sadece antik kalıntılar bulunca, netherite bulunca şey yapıyorum arkadaşlar. Sadece bir tane mi çıktı burada? 3 tane çıksaydı iyiydi arkadaşlar. Neyse bu kadarlık şimdi. Devam edelim arkadaşlar. Devam ki.
Evet arkadaşlar, bir tane daha. Sonunda uzun uğraşlar sonucunda bir tane daha bulduk. <clears throat> 9 tane bulsak arkadaşlar full set şey olacağız. İsmi neydi? Netherite olacağız arkadaşlar. Hayır, bununla değil, bununla değil, bununla değil, bununla değil. Neyse arkadaşlar, bu ana kadar devam ki.
Evet arkadaşlar, bir tane daha buldum netherite. <clears throat> Bir tane daha bulduk, hemen alalım bunları da arkadaşlar. Alıyorum. Sadece bir tane maalesef. Bakalım etrafında var mı yok mu diye. Maalesef yok arkadaşlar. Bu arada akşam oldu, bayağıdır oynuyorum. Henüz daha 2 tane yukarıda da bir 17 tane falan vardı. Yani iyi bulduk yani bu. Ama 32 tane yapsaydık iyiydi evdekilerle birlikte. Neyse arkadaşlar, devam ki. Bitince size haber veririm. Arkadaşlar sonunda nihayet şeyi buldum arkadaşlar. Son 8 tane olan netherite'ları buldum arkadaşlar ve sonunda şükürler olsun ki arkadaşlar dün gece yarısına kadar netherite avından 8 tane, yani dün sabah öğlen saatlerinde başladık, 8 akşam 12'ye kadar falan arkadaşlar bir 17 tane buldum. <clears throat> Şu an bu sabah arkadaşlar 17-18 tane buldum arkadaşlar. Bu sabah da birkaç tane daha buldum. 9 tane buldum arkadaşlar. 8 tane gerekiyor. 9 tane buldum ve şey arkadaşlar tamamladık. Full set netherite olacağız ve arkadaşlar bir de ne diyecektim? Şu an sabah erkenden, yani sabah erkenden videoyu hazırlıyorum sizlere. Öğlen 4-5 gibi fark etmiyor yani saat kaç olursa size yollayacağım. Oha. Ben en son bunları öldürüyordum lan. 4-5 gibi arkadaşlar sizlere şey yapacağım. Öncelikle bir bakalım neler yapmışız. Toprakımız nerede? Burada toprak. Şöyle şurayı bir kapatalım. Tamam. Şunları bir atalım şuraya arkadaşlar. 19 tane vardı arkadaşlar. 28 tane oldu. Evde de 5 tane vardı. 33 tane arkadaşlar. Bir tane fazla kalıyor aynen. Onu da artık şey yaparız, ayarlarız. Şu şeyleri şuraya atalım. Ruh kumlarını falan. Şunları da şuraya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir nether taşı da biriktirdim. Buraya bir dahaki gelişti. Bunlar burada kalacak arkadaşlar.
Bir dahaki gelişimizde artık şey yaparız. Hiç ölmedim arkadaşlar. 48, 42 seviye oldum. Sonunda başardık arkadaşlar. Netherite set olmaya hazırız arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu şey güncellemelerini yapalım bir. Yani şey, bunu alalım bir. Şunları bir şeye çevirelim. Altın külçesine şey yapalım arkadaşlar. Altın külçesine dönüştürelim. 6 tane fazla kalıyor. Sıkıntı yok. Şunları da alalım mı bilmiyorum ki. Şunu şuraya atalım bir. Öncelikle 57 tane de çakmak taşı iyi. Şu çakıllarla arkadaşlar beton falan yaparız. Onları da almak istiyorum ama ne yapmamız lazım onları? Şunlar şurada kalsın. Şu çakılları bir alalım arkadaşlar. Başka çakmak taşını alalım mı? Yok, gerek yok. Ya da bir dahaki bölümde arkadaşlar, artık bu bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Bayağıdır oynuyorum bu bölüm. İlk defa bu kadar uzun sürdü. Normalde arkadaşlar netherite, yani koskocaman bir 10-28 tane netherite bulduk arkadaşlar. Antik kalıntı daha netherite olmadı. Antik kalıntı bulduk. Bu arada oklara fazla bir şey yapmadık. 3-4 stack arkadaşlar, bakın hele. 3, 3,5, 2,5 stack arkadaşlar altın külçesi bulduk. 9, 10, 11, 12, 12, 13, 14, 15 tane de arkadaşlar şey bulduk. Kuvars bulduk. Bunlar çok işimize yarayacak arkadaşlar yapılarda falan. Artık bir dahaki bölüm arkadaşlar eve dönüş videosu olacak. İlk eve dönüşle birlikte 3 video oluyor arkadaşlar. Geliş gidiş, bir de antik kalıntı arayışı 3 video oluyor. Bu şekilde eve gidiş videosunda da arkadaşlar birkaç yağmacı karakolu basacağız. Onlarda şimdiden size bir tüyo vereyim. Tüyoları vereyim arkadaşlar. İzlersiniz artık. Abonelikten çıkmayın. Takip edin arkadaşlar. Daha güzel seriler. Bu seri hiçbir zaman bitmeyecek. Dünyanın en uzun serisini yapacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Onun için bu kadar arkadaşlar bu bölüm. 80. bölüm mü oluyor? Aynen, büyük ihtimal 80. bölüm. 80. bölümün sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde artık 81. bölümde, yarınki bölümde arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Ben kahvaltı yapmaya gidiyorum.